Herkese selamlar. Ben Caner Aydaş. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Cumartesi diliyorum. Sağlıkla, e, huzurla, keyifle ailenizle beraber geçir-, geçirebileceğiniz güzel bir hafta sonu diliyorum. Videoyu ileri almazsanız sevinirim. Güzel, faydalı bir bilgi vereceğim. Sizlere faydalı olacak güzel, e, birkaç tane paylaşımım, video paylaşımım olacak. Onu mutlaka bir hafta içinde mutlaka izlemenizi, hatta tavsiye etmenizi öneririm. Bundan sonra iddaa yaparken mutlaka bu tarz kriterleri veya önereceğim şeyleri dikkate almanızda fayda var. Ne ile ilgili olacak? Takımların iki bin yirmi bir ve yirmi iki sezonu devam eden sezondaki istatistiklerini, içeride dışarıdaki alt üst bahislerini, korner bahislerini, karşılıklı gol var bahislerini, kazanma, e, yüzdeliklerini ve oyun stratejileriyle beraber ilk yarı ve ikinci yarı attığı yedikleri golleri yine sizlere aktarıyor olacağım. Mutlaka bundan sonraki bahislerinizde faydalı olacaktır. Hala like atmadıysanız geç kalmadınız <laughs> diye bir duyar kasalım. E ayrıca caydas bin dokuz yüz yetmiş sekiz, e, Gold bölümünden yine katılabilirsiniz. Kanalıma destek olabilirsiniz. Bana destek olabilirsiniz. İhtiyacı olan çocuklarımızın eğitim hayatına küçük de olsa veya kocaman bir katkıda bulunabilirsiniz diyeyim. Ve maçlara başlayalım. Hepinize dediğim gibi bol şanslar diliyorum. Spor Toto videom vardı, onu izlerseniz mutlu olacağım. Şu dakika itibariyle katılın linkini şuradan bir yerden bir video koyacağım. Onu izlersiniz. Benim de aklımda kalsın hangi dakikaya koyacağıma. Orada bakarsınız, aklınıza yatıyorsa dediğim gibi caydas bin dokuz yüz yetmiş sekiz Gold kısmıyla bizlere eşlik edebilirsiniz. Diyelim ve cumartesi tahminlerimize başladım. yedi mücadele yorumlayacağım. Kısa kısa on dakikada bitirmeye çalışacağım video. İlk mücadele İngiltere'de Liverpool-Watford mücadelesi. Liverpool şampiyonluğu artık, e, adım adım ilerliyor. Temennimiz şampiyon olması. Gönüllerin şampiyonu tabii City ama biz Real'de Real, e, Liverpool'un şampiyon olmasını daha çok istiyoruz. Neden Liverpool'u bu kadar çok seviyorum? Çünkü, e, sizler de bilirsiniz. Birçoğunuz futbolla ilgilidir. Öyle tahmin ediyorum. Çok uzun zaman, e, İngiltere'de ligleri sürklase eden bir takımdı Liverpool. seksenli yıllarda, doksanlı yılların başına kadar. Sonrasında maalesef gerilemeye düştüler ve uzun yıllar sonra işte, e, şampiyon oldular Klopp'la beraber. Haliyle aslında geçmişi başarılarla dolu bir takımdan bahsediyoruz. Tabii birçoğumuzun gönlünde yer taht etmiş bir takım. Tabii City'ye bir puan, e, daha, daha doğrusu bir puanlık bir fark kaldı. Bundan sonraki önümüzdeki hafta City deplasmanına gidecekler. Çok çok kritik. Haliyle burada hata yapmak istemeyeceklerdi. Watford yirmi iki puanda ve açıkçası bundan sonra işleri bence çok zor. E, belki Everton'ı yakalayabilirler. Everton'ın da çok kötü gittiğini söyleyebiliriz. Son hafta Newcastle'ı yenmişlerdi. Eğer olmasaydı onlar şu anda Watford'da aynı puandaydı. E, Watford'da deplasmanda Southampton'ı yendi. Onlar da önemli bir galibiyet aldılar ama ben Liverpool'un kendi sahasında hata yapmayacağını düşünüyorum. Handikaplı bir Liverpool galibiyeti veya açılır, açılırsa oran, oranları şu anda bilmiyorum.
Liverpool'un en az üç gol bulacağını düşünüyorum. Bulmasını bekliyorum. Tabii milli takım dönüşü oyuncuların yorgunluğu vesaire düşünebilirsek bir handikaplı bahis burada alınabilir. Yine de zorlarsanız Liverpool iki buçuk gol üstü deneyebilirsiniz. Bir sonraki mücadele yine İngiltere'de. Aslında bunu bültene almayacaktım ama hadi almak istedim. Sebebi de e, en az iki takımla birbirine yakın olması. Wolverhampton yani Wolves ve Aston Villa mücadelesi. Baktığımız zaman altı üstü sıralanıyor bu iki takım ve e, özellikle Aston Villa tabii Steven Gerrard'ın gelmesinden sonra gerçekten önemli şeylere, önemli başarılara imza atmaya başladı. Tabii çok böyle elle tutulur müthiş bir e, başarısı yok ama e, buradaki başarılarından bir tanesi düşme potasından çok hızlı bir şekilde çıkmaları ve gerçekten yaptıkları transferler önümüzdeki sene biraz daha yukarıya doğru oynayabilirler. Bakalım Steven Gerrard'ın zaten yarışmacı bir teknik direktör olacağını düşünüyorum. E, Glasgow Rangers'ta da şampiyon olmuştu İskoçya'da. Şöyle baktığımız zaman tabii dediğim gibi birbirine çok yakın iki takım. Daha doğrusu yakın değil aslında ama sıralama olarak altı üstü. Aslında aralarında bayağı puan farkı var. E tabi deplasmanda Aston Villa'nın gol atmasını bekliyorum bu mücadelede. Wolves'ın zaten kendi evinde, Wolverhampton'ın zaten iyi bir takım olduğunu düşünüyorum. Burada bir karşılıklı gol var. Tercih sanki kazandırır gibi geliyor bana İngiltere'den yine bir mücadele. Yine İngiltere'den devam edelim. Hazır lig lig gidelim. Manchester United, e, Leicester City mücadelesi. Leicester City bu sene bende büyük bir hayal kırıklığı yarattı, onu söyleyeyim. E, gerçekten e, hani başaltı takımlarından sonra fena bir kadrosu yok ama bu sene ciddi sıkıntılar yaşadı. Burada tabii e, özellikle takım kimyasını hocanın tam oluşturamaması, on bir istikrarlı bir on bir oluşturamamasında e, ben etkili olduğunu düşünüyorum. İşte bir maç Barnes, Barnes oynatıyor, diğer maç e, Maddison oynatıyor. E, baktığımız zaman evet Vardy belki en önde var ama e, hani dediğim gibi o hücum hattında zaman zaman ya zaman zaman değil birçok zaman yaptığı değişiklikler onlara bu sene pahalıya patladı. Ayrıca çok kolay gol yiyorlar. Bu da çözemedikleri sıkıntılardan bir tanesi. Bakalım bu sene ki iyi bir kalecileri var. Çağlar orada oynuyor. Baktığımız zaman iyi oyuncuları da var. Yani orada biraz sanki Tielemans'ın yumuşak kaldığını söyleyelim, futbol tabiriyle söyleyelim. Daha sert bir ön libero gerekiyor veya sekiz altı oynayacak bir oyuncuya ihtiyaçları var. Biraz daha fizikli bir oyuncuya ihtiyaç var. Tielemans bence e, hani o bölgenin oyuncusu belki olabilir ama Almanya'da daha iyi oynayabilir bence. İngiltere'de sanki e, takımın yediği gollerde ciddi sıkıntısı var. E, Manchester cephesine bakarsak e, gerçekten kazanmaktan başka çareleri yok. Çünkü Şampiyonlar Ligi'ne katılmak istiyorlar. En kötü Tottenham'ı geçip UEFA Avrupa Ligi'ne, yani daha doğrusu Avrupa'ya gitmek istiyorlar ve bunu tek biraz daha az ön eleme oynayarak gitmek istiyorlar. Ama diğer taraftan e, Arsenal'in yine üst, Manchester'ın ve Tottenham'ın üstünde olduğunu söyleyebiliriz. Yani sanki biraz hedefsiz kalmaya doğru gidiyor. Evet, aralarında üç dört puan var Arsenal'le ama Arsenal'in maçları eksik. Öyle baktığımız zaman Manchester'ın kendi sahasında kazanması gerekiyor. Ben burada Leicester'ın da karşılık vermesini bekliyorum. Bir karşılıklı gol var sanki burada denilir gibi geliyor. Kazanırsa da Manchester United iki bir kazanır. Hala like atmadıysanız bence tam zamanı. Like atan elleriniz dert görmesin diyelim. Güzel de bir böyle güzel bir duyar kasalım. Like atın, bol bol like'laşalım. Karşılıklı gol var ve iki buçuk gol üstü buradaki e, tercihim. Peki İngiltere'yi de tamamladık. Biraz e, İtalya'ya geçelim. Lazio Sassuolo mücadelesi. Yine haftanın cumartesi gününün keyifli maçlarından bir tanesi. Açıkçası e, Sassuolo benim İtalya'da en beğendiğim takımlardan bir tanesi. Lazio'da hani ite kalka ite kalka şu anda Atalanta'dan sonra yedinci sırada, tabii Avrupa'ya katılma iddiası hala devam ediyor. Çünkü Atalanta'nın Napoli ile oynayacağını biliyoruz. Ayrıca e, hemen Roma ve Atalanta'nın iki puan arkasında tabii Avrupa'ya katılma hedefi var. Sarri Bey bakalım başarabilecek mi? Çok istikrarlı bir Lazio izlemiyoruz ama Sassuolo bence gayet istikrarlı bir takım. En azından gol ve goller atma veya gol yeme maçı e, pozitif anlamda oynayan gerçekten İtalya'nın e, geçen senelere kadar Atalanta ama şu anda geçen sene de Sassuolo vardı. Sassuolo bu konuda bir numaralardan bir tanesi ki kayıplar yaşadılar. E, baktığımız zaman Boga'yı e, verdiler. Keza ondan önce yine e, Locatelli'yi Juventus'a verdiler. Ona rağmen hala bu pozitif oyun gerçekten e, takdire şayan, onu söyleyelim. Burada yine karşılıklı gol var bekliyorum ve e, yine maçın iki buçuk gol üstüne gitmesi çok olası gözüküyor. Sassuolo'nun varlığından dolayı Lazio da bu oyuna mutlaka eşlik edecektir diye düşünüyorum. Ve e, önce Almanya'ya gidelim, daha sonra da ligimize dönelim. Borussia Dortmund Leipzig mücadelesi gerçekten haftanın cumartesi gününün en keyifli maçlarından bir tanesi olacağını düşünüyorum. Ben de o da, o da o saatte Radyospor'da yayında olacağım. Maçı da izliyor olacağım. Fenomen programı ile beraber. E, Dortmund kazanırsa tabii Bayern Münih e, hani belki puan kay- kaybedebilir Freiburg deplasmanında. Bir şekilde yine takibini devam ettirecektir. Leipzig kazanırsa arkadaki gruptan Freiburg ve Hoffenheim'dan birazcık en azından e, arayı açacaktır. Çünkü onların da zor maçları var. En azından birisinin kaybetmesi durumunda e, bir şekilde e, en kötü ihtimalle aynı puanda olacak. Baktığımız zaman Freiburg'la ki Freiburg'un da Bayern Münih'le oynadığını düşünürsek burada mutlaka puan almak isteyecektir. Dirençli bir maç e, olacaktır. Leipzig de maça tutunacaktır. Haftanın bence net karşılıklı gol var ve üst maçlarından risk almak istiyorsanız üç buçuk gol üstünde bu maçta tek maç olarak da deneyebilirsiniz. Skor olarak da üç ikilik bir Dortmund galibiyeti bekliyorum ama maçın iki buçuk üstüne gitme ihtimalinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Ee, az önce de bahsettiğim gibi yine üç buçuk gol üstüne giderse ben kesinlikle şaşırmayacağım. Az önce skorda söyledim. Benim beklentim dört buçuk gol üstüne de çıkması.
E, bu Dortmund'un savunma sıkıntıları, Leipzig'in hücum gücünün form durumu şu anda inanılmaz formdalar. E, Dortmund'un zaten Haaland, e, baktığımız zaman Reus, öbür taraftan Hazard, e, Brandt, Brandt gibi oyuncuları var. E, keza e, Reyna ve e, Malen'i de sayalım. Bakın ezbere sayıyoruz kadroları baktığımız zaman. Yani bunların hepsi değerli oyuncular. E, ben iki takım da birbirine bol bol gol atmasını bekliyorum. Gelelim ligimizdeki güzel iki mücadeleye. Bunları da değinelim ve sonra da yayını kapatalım. Hala like atabilirsiniz böyle. Peki birazcık bugün like istedik sizden. Umarım geri çevirmezsiniz. Kayserispor Fenerbahçe mücadelesi özellikle Fenerbahçe için çok çok kritik bir mücadele. Çünkü geçen haftaki Konyaspor galibiyetinin anlamlı olabilmesi için bu maçı mutlaka kazanıyor olması gerekiyor. Kayserispor evet iç sahada iyi bir takım. İyi oyuncuları var, kaliteli oyuncuları var ki en son kupa mücadelesinde de Fenerbahçe'yi elemişlerdi ve ciddi de bir polemik yaşamıştı. İki teknik direktör İsmail Kartal ve Hikmet Hoca. Bu polemik de saha içine yansıyacaktır. Ben cumartesi oynayacakları maçta. Ama form durumu olarak Fenerbahçe'nin daha önde olduğunu söyleyebiliriz. Kayserispor kupa mücadelesinde e, Trabzonspor eşleşmesi ve Beşiktaş'ı eleyip geçmesinden sonra sanki kupaya kadar bir tatil verdiler. Bu benim düşüncem. Oyun olarak da çok beğenmiyorum artık. İç sahada öne geçtikleri, iki farklı öne geçtikleri maçı bile koparamadılar bazı maçları. Alanyaspor'a öne geçtiler, yenildiler. Konyaspor'a yenildiler. Yani e, birazcık düşüş var performansta ama tabii Hikmet Hoca mutlaka bu maçı yine kazanıp veya kazanmak isteyecektir. Ve bir şekilde yine adından söz ettirmek isteyecektir. Gündemde kalmak isteyecektir. Oyuncuların da bir büyük takıma karşı e, kendilerini gösterme istekleri olacaktır. Ben var bekliyorum. Fenerbahçe'nin de maç sonu iki bir kazanmasını bekliyorum. Hem üst hem var tercihlerim. Diyelim ve son mücadelemize geçelim. Galatasaray e, Fatih Karagümrük mücadelesi. Ben de yayında olacağım. Bu maçı güzel güzel anlatacağım size. Dinleyicilerimize, Radyospor dinleyicilerine veya en azından yorumlayacağım. Anlatmıyorum nihayetinde. E, tabii Galatasaray'da yönetimsel sıkıntılar var. Daha önceki e, yayınlarda da yine bahsetmiştim. Özellikle kongre e, kararının alınması, oradaki şu andaki yönetimin tekrar seçilemiyor olması tabii birçok şeyi de beraberinde getiriyor. Bu aslında kulüpler için fayda değil, aslında bir taraftan da zarar. Çünkü nihayetinde başlayan projeler belki yeni yönetim beğenmeyecek, belki rafa kaldıracak. İşte alınan oyuncuların belki tekrar geri gönderecekler, satacaklar. Hani e, taşlar tekrar yerinden oynayacak Galatasaray'da. Teknik direktörle devam edilecek mi, edilmeyecek mi, ne olacak? Bir belirsizlik var, bir kaos hali var Galatasaray'da. İnşallah tez zamanda kurtulur ve artık istikrara e, kavuşur. Çünkü Galatasaray'da bu ülkenin e, dev çınarlarından bir tanesi, olmazsa olmazlarından bir tanesi, futbolumuzun değerlerinden bir tanesi. Böyle kaos içinde olmasını ben çok kabullenemiyorum. Başka bir takıma destek versem de, başka bir takıma gönül versem de. Nihayetinde e, baktığımız zaman bu ülkede bu büyükleri büyük kılan, değerli kılan aslında birbirinin varlığıdır. Öyle bakmakta fayda var.
E, tabii zor bir maça çıkacak. Bu e, tartışmalar veya bu sıkıntılar eşliğinde bir maça çıkacak. Diğer taraftan Fatih Karagümrük sadece bu maçı düşünüyor. Volkan Hoca'yı da dinledim. Bütün motivasyonları bu maçtan puan veya puanlar alabilmek. Bir şekilde Avrupa'yı hedefliyorlar. Yine hocanın, Volkan Demirel hocanın beyanatıydı ve Galatasaray'a zorluk çıkaracağız. Puan almaya çalışacağız. Ben var bekliyorum bu maçta. Galatasaray'ın gol yemesini bekliyorum. Alternatif olarak da iki buçuk gol üstü yine tercih edilebilir. Ben iki tercihinde bu maçta kazandıracağını düşünüyorum. Galatasaray ne kadar tempolu oynasa da bu maçta puan ya da puanlar kaybedebilir ama gol yemesini bekliyorum. Hepinize e, güzel bir hafta sonu diliyorum ve selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Bir like atarsanız en kötü çıkarken çok teşekkür ederim hepinize. E, Cumartesi akşam Radyospor'da saat yedide Fenomen programında görüşmek üzere. Hoşçakalın.